Ben Oğuz. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Tam kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız zırh için demir falan birikiyordu burada. Şunları bir atalım. Tam burada birikiyor. Bu arada uruk diye bir ses geldiyse o sizden gelmedi, <laughs> benden geldi. 8, 9 olsun hadi. Video kaç? 18,5, 8,5, 6,5, 45 geçe bitiririm. Dediğim gibi arkadaşlar Minecraft'ta ne olacak 15 dakika. Orada bir şey dursun. Ben de aslında şuraya bir koordinatlarını adam gibi alayım. Şuraya bir eşyaları çıkartayım. Çünkü kaybolma riskimiz var.
Ya telefon.
Yanımda kardeşim var arkadaşlar. Benim telefonu arıyorlar. Çok güzel bir fail. Kim bu? Alo. Ben videodayım, videoda. Şimdi sen beni bir 15 dakika 20 dakika sonra arasana. Video. 15-20 dakika sonra ara beni. Tamam 15-20 dakika sonra haydi. Hadi. Arama bir daha haydi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi slash evi kaybetmemek için yapacağım bunu. X. Nasıl bir şeydir la bu böyle? Koordinattan da anlamam zaten. X6 slash TP deneyelim bakayım, ilk defa yapacağım. 5 virgül 68 virgül kaç? 47 mi? Evet. Eksi 47. Oyuncu bulunamıyor. Gerizekalı herif. Bu koordinat. Aha. Eksi olmuyor mu ben? Oyuncu mu? Neyse boş verin ya. Bize bir kaydetmeyiz. Şimdi şunu kapatalım. Ben bir yer onu bilen bir arkadaşımdan falan hallederim. Şöyle şunları bir al. Şöyle şunları bir giyelim ve bu bölümde ne yapalım? Bir tarla yapalım ya artık. Yani sağlam bir tarlamız var. Çapamız var kaç bölümdür? Kullanmıyoruz.
1, 2. Tamam. Ne yapalım o zaman? Tarlayı nasıl bir kova mı alayım ben? Kova şunu al. Evet, bir su birikintisiyle halledebilirim. Hemen şuradan vardı. Şu lava hala gıcık kapıyorum o failden sonra hani. Video 1'de hani başlangıçta var ya. O fail yüzünden. Nereye yapalım şu? Azıcık şöyle uzaklaşsak. Bakayım. 1, 2, 4, 5 yapalım ya. Geçiyor muydu 5 blok? Neyse öyle olsun. Şöyle. 1, 2, 3, 4. 5 geçmiyor diye hatırlıyordum ama ben suyu. 4 yanlış hatırlamıyorsam. Öğreneceğiz şimdi. Şunu da şöyle çekeyim de bari 5 yapacağız. Birazdan gelir oraya. Torpak. Torpak alabilirim evden. Uf, zamanımız çok gitti. Çok varmış toprağımızda. Neyse kazarız. 5 toprak bizim için. Anca tek sırayı uzatırız böyle. Oha ya, aramazlar aramazlar. Şimdi bir şeyler yazıyorlar var ya Facebook'ta. Buraya gelmiş. Ya da ben kapatmışım orayı. 1, 2, 3, 4, 5. Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle de şöyle çeksek. Burası kaç blok ya? 1, 2, 3, 5. Allah Allah. Bunlar niye şey oluyor? Körleşiyor. Neyse bizi ilgilendiriyor. Bunlara gitmiş. Demek ki oraya kadar oluyormuş. 4 blok. Buradan da şuraları karalayabilirim. Hepsini yapamayacağız ama. Tohum olduğu kadarıyla. Olmadı biraz kazacağız. Ah, ilk tohumumuzu da ektik. Yes. Arkadaşlar inek olsaydı etrafta hani ineklerden çiftlik yapacaktım. İnek çiftliği çok karlı. Hani daha önce belki yapmış olanınız vardır. Buradan topluyorsunuz wheat'leri, buğdayları. İneklere yediriyorsunuz. Onun 5 katı daha kaliteli hem kitap yapmanız için malzeme falan. Sağlıyor size. Tarlamızı yaptık diyelim yani. Hem biraz toprak hem biraz şey mi kassam aslında. Şöyle. Şuraya azıcık çorlamak yeterli herhalde. Şuradan sömür biraz daha, tamam. 15 tane. Tepe tepe. Yetmez. Sen gelsen fazlası. 2, 3, 4, 5. Şuradan şöyle şu tamam. Birazcık daha.
Şunları şöyle hemen kırıp tarlaya adam edelim. <clears throat> Sesim videoda iyi çıkmıyor herhalde büyük ihtimal. Geçen o bölüm 1 var ya bu survival. Orada resmen uykum var yani. Zaten uykum da vardı gerçekten. Bayağı uyuyordum yani ayakta. O halde bir video çekeyim dedim hani. Hemen şöyle şunları. Daha sonra da tohum yetmez. İlk yapıyoruz ya şimdi. 12. Yeter mi? Yetti be. Şimdi bu yetecek çapa. Burayı yapmayacağız. Buraya da gelmiyormuş. Bak. Neyse yanında bir blok fazlalık gibi olsun. Hani şöyle şunları da şöyle kır. Şunu şuraya koysan ya. O tohumumuz var bir tane. O neydi lan? O neydi? Neyse bizi ilgilendirmez diyeyim. Tamam edelim şimdi bize ne yapalım? Zırhımız tamam, bir demir pickaxe yapalım. Şuraya da bir maden açalım. Buradan açayım ya madeni. Canım halıyı buradan açmak istedi. Şöyle taş pickaxe'le kazabildiğimiz kadar. Torç yapmam lazım. Kömürüm yok. Kömür kazmam lazım azıcık da. Ya da evi geliştirmem lazım. Bir şey yapmam lazım ama. Ya da evin aynen tabanını yapalım. Toprağı da buradan kazanabilirdim aslında. Tüh. Unuttum. Bu 37 tane odunu da kazdım yani. Uğraştım. Game mode'dan asla bir şey almadım arkadaşlar. Emin olun yani. Böyle bir şey yapmadım. Köpek gibi uğraştım, kazdım yani. Ah kırıldı. Demir yapalım ya. O kadar demir topladık hani. Bir faydasını görelim. Şöyle. Oh hepten sıçtık. Derleyim ne yapalım? Psikopatım. <laughs> Ağzına koydum ortalığı. Bitti iş. Şimdi biraz daha hızlı olacak işimiz. Herhalde. Aslında demir kürek yapmam ama normal oynadığımda kendim. Aa, akşam olmuş. Hayvanlar doğmadan yatalım. Ben cam kenarını severim. Ay.
Şöyle sandıklar uçuyor, evet. Uçan sandıklar. Şöyle hemen altın sağlam alalım, düşmesinler. Şöyle. Şurayı da şöyle çektim mi? <clears throat> 40 tane odun. Yetmez. Kesmez beni. Bir de at çiftliği yapmam lazım ya. Lan temeli de kazdı ya. Şimdi oraları da yapacağız. Aa, yatağım çıktı topraklar. Şöyle şurayı bir adam edelim. Sonra şunun önünde hani orada çalışıyoruz o kadar. Şuraları şöyle kapattım mı? Yetecek mi acaba? Mah yeter. Yes, tamamdır. Evimiz güzel olmaya başladı. Evin çatısı düz kare aslında. Onu da adam edebiliriz bir kat daha çıkarak. Aslında çıksam mı? O zaman biraz bir odun keseyim. Şuraya bir yere ben ağaç dikmiştim. Ekip ekip dikeceğim dediğim ağaçları. Ah, ne güzel bak. Ya geçen bir Hunger Games videosu çekeyim dedim Aydın'la. Videoda FPS 20 FPS oldu, bilmem kaç FPS oldu. Coştu resmen var ya, görmeniz lazım. Zaten o videoyu iptal ettik ikimiz de. Onun içinde sorun çıktı çünkü. En yakın zamanda bir Hunger Games videosu çekmeyi düşünüyorum zaten. 5 dakikamız kalmış videonun bitimine. Şunu da kes. İnşallah beni Skype'ten aramaz şimdi. Bir arkadaşım açtı da. 5 dakikamız kaldı. Lan çık. Ağaca bak. Başka yerde büyüyememiş. Şöyle şekilli dikeceğim bundan sonra zaten ya. Fidanlar düşsün şu fırlamalar. Heh, düştü bir tane. Burada da var. Keserim bir dal. Taş taş. Fidan fidan fidan. Fidanları buraya dikeceğim. Beyaz atların yanına. Benim evde de var, biliyorsunuz mu sizden? Bir tane koy bir boşluk, bir tane koy bir boşluk, bir tane koy boşluk. Komple. Şunu ver. Alamıyor mu burada? Lan bir blok kadar elini uzatıp alamıyor mu şu ağaçları? Zaten saçma şey, yapraklardan fidan düşüyor.
Buraya bir yapay orman yapacağım. Bir boşluk bir tane koy. Bir boşluk bir tane koy. Yeter. Çık koy. Çık. Şey olsaydı. Timber mod falan. Modlar falan olsaydı hani. Modlu sıralar da çekmeyi düşünüyorum Tekkit Lite. Korsan için Tekkit Lite ama hani premiumlardaki gibi değil. Az modlu yani. Sonuçta hani gerekli modlar var. Biraz sürümü küçük ama yani güzel modları. Yeter ya bu kadar. Kaç tane diktim? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 tane falan. Ah bir tane daha geldi. Alırım. Bir dikerim. Bakayım başka düştüyse hemen. Çok sanki büyük bir ağaç ormanı istemiyorum zaten ben. Yani benim ihtiyacımı karşılasın yeter. Biraz da tohum. Tohum. Sen yeme lan onları. Ah tohum çıktı götümden. Böyle kıra kıra artık. Her gidip geldiğimizde gelişeceğiz. 10 tane oldu. Yeter yani ya. Şunları bir dikeyim o zaman tarlaya. Kaç? 44 tane odun var. Yeter. 3 dakikamız kaldı. Her türlü. Evin kolonlarını adam ederim. Üst kata nasıl bir çıkış yapalım? Merdiven çıkış yapalım. Bildiğiniz merdiven olsun. Tam şurada olsun hatta. Yerini de belli edeyim. Şuraya şunu koy. Stick var mı dayı? Dayı stick yok mu? Üstümdekiler yetmeyeceği için yaptım. Hepsini yap ya. Yeter mi 3 tane merdiven? Yeter herhalde. Yeter inşallah. Şöyle şuraya bir build yapalım. Bilerek böyle yaptım arkadaşlar. Yukarı çıkmak için şeyim olsun. Hani. Ben böyle zıplayıp çıkmayı seviyorum. Tamam. Şimdi şöyle. Orada olacak ama şimdi olmayacak. Yerler aslında taşta yapmayı düşünüyordum. En alt katın. Sonra vazgeçtim çünkü bodrum kat çıkarım bir de. Bu kattan sonra arkadaşlar çatı yapacağım bildiğiniz. Üçgen yani yuvarlak, gerçekçi olsun biraz. Birkaç bölüm böyle build'le geçecek. Birkaç bölüm dediğim bir dakika mı kaldı sen şimdi? Hemen bu videonun arkasına bir video daha çekeceğim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz yani. Hem de hemen hiç boşluk bırakmayacağım. Tamam. Saate bakıyordum da. Ortalama bu video ya 15 dakika ya 16 dakika bir şey oldu herhalde. Ya 17 ya 16 o civarlarda.
Birkaç bölüm ölmesen, fail yemesen benim için iyi olacak. Hani yani baya baya. Bu videoda da fail oldu az biraz. Ucundan azıcık. Şöyle şu şekil. Alt katın aynısı yani, bir şey değişmeyecek. Ay, 45 geçiyor şu an. Şunu çekeyim bitsin ya. Odunlar bitti de. Tüh, odunum hiç kalmadı ya. Ana. Şunu da şöyle koydum mu tamam. Şöyle F5'e basıp bitireceğim ben de. Zırhı çıkartayım ya. Seksi bir. Yok yok, ben bir alt kata ineyim. Şöyle bitişimiz dursun bari. Evet, şöyle yarı çaplı villamızın önünde. Evet arkadaşlar, Oğuz'la oyunun, yani benimle oynadığınız bu oyun Minecraft'ın bir bölümünün daha sonuna geldik. Konuşamadım bak. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bu videoyu hemen atmayı düşünüyorum. Sizden isteğim lütfen abone olun ya. Abonem gelişsin hani. İyi günler. Oyunlar lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen bakın. Çok geçtim üstünden. Abone olun lütfen ya.